Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber pro hesabımda 15.000 kupa olacağız. 5.000 kupa sonra yolun 5'te birini tamamlamış olacağız. Kasıyordum bir yaklaşık yarım saattir. Dedim az kalmış, en azından ortalıktan çıkarayım. Hem de size video konusu olmuş olsun. Son maçımız. Kademeleri toplayacağız. Gene level falan atarız eğer 7000 8000 altın olursa bu. Bir de bunları falan alırız. Sonra videoyu kapatırız. Neyse başlayalım. Random gireceğim. Kimse yoktu. Öyle kimseye gelip sormadığı için tek başıma yaptım ben de. Gerçek adam attı. Zaten 100 kupanın üzerine gerçek adam atıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Sadece 0 ile 100 kupa arasında gerçek adam atmaz asla. Her neyse. Yıldız gücüm yok. Aksesuarım var sadece. Hop. Tamam. Tamam, bunu aldım ben. Bu arada şuradan yukarı çıktım. Tamam. Çok güzel. Hop. Bir ultimi kaptım senden derken ah be. Aga, hata yaptım sen de var ya. Agresif oynadım ben birazcık orada. Ya, agresif oynadım dediğimde direkt ultiyi alayım sonrakinde hazırlıklı olayım falan yaptım. Onunla da beceremedik gençler. Hop. O ulti atmasa iyi bana, güzel olacak da. Ölürüz çünkü. Tamam, ultimi kaptım ondan. Mükemmel oldu. Hoş bir ulti attı bu arada da. Ya bir şey soracağım. Bu kupada neden bu takımlar full hiperli? Ya hiç normal değil bence ya. Tamam, bu güzel oldu aslında. Hop. Ben de ulti atabilseydim iyiydi aslında. Aslında atmışım, alev yanıyordu orada çünkü. Her neyse ya. Hiperim de var, ultim de var. Güzel. Yıldız gücüm olsaydı o topu alıp çok rahat kaleye gidebilirdim. Ama yok. Oha, hemen patladı bu da. Sıkıntı kardeşim ya. Şu topu alıp bizim gitmem lazım. Şu topu alıp. Bot mu geldi acaba Tara yerine ya? Dursun, ha aksör basmış, yok gelemez. Anam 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 anam. Şunu al kardeşim. Gençler, video sonunda bu arada bir şey hatırlatacağım size. Yani bana yardım etmek isteyen, destek olmak isteyen varsa video sonunu izleyebilir. Şöyle şunu aldım.
Ya ya yok, yapamayacağım ya. Keşke hiper o kadar da çok bekletmeseydim. Bir şey deneyeceğim ama. La topu alma ya. Hiperle attı. Ama şey gidiyor. Topa gidiyor. Hiper bir tane bassam. At bana kardeşim ya şunu. Bak işte. Oraya neden atarsın mesela? At bana. Bu bana atar mı ya? At kardeşim. At kardeş. Ya uzatmalara gireceğiz şimdi. Şuna şu yollasan mı artık bana? Allah'ın cezası herif. Oh be, şükürler olsun. Yemin ederim ben olmasam maç yüksek ihtimal şeye kalıyordu. Beraberliğe kalacaktı. Ve 15.000 kupa olduk, güzel. 5.000 kupa sonra yolun 5'te biri bitmiş olacak. Çok güzel. Şimdi ücretsizleri toplamaya başlayalım. Öncelikle 15 altınla başlayacağım. Çünkü altın çok önemli. Yani bir altının bile önemi var artık bu hesap için. Her neyse kademeleri toplayalım. Üstteki kademeler önce. Şey, kupa yolu kademeleriydi galiba. Buradan sağlam bayağı şey verdi aslında. Güzel yani. İnşallah hiper çıkar. Hiper veya karakter çıkarsa güzel olur. Gençler, siz de yorumlara atın ne çıkabilir diye. Ben hiper veya gizemli karakter diye düşünüyorum aslında ya. Neyse bakalım. İnşallah yıldız gücü vermez ama. Ve Trunk geldi. Güzel. Çok güzel oldu ya. Bedava 100 kupa yani. Bu bizim cebimizde şu an. Bayağı iyi oldu. Şimdi bunları toparlayalım yavaştan. Ender'le başlıyoruz. Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Ah be. Şöyle şunu alayım. 100 krediyi de aldım. 10 elması da aldım. Güzel güzel güzel. Şimdi inşallah adam akıllı bir şey verir. Ender. Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Ah be. Bakalım bunda ne veriyorsun? Aa, hop Ender. Hop gene Ender. Ender Ender. Aklıma bir sahne geldi. Ender uyan Ender diye bağırıyordu birisi. Nedense aklıma geldi. Aslında çok az Ha, ben bunu yapamayacağım bu arada. Benim bunu değişmem. Ulan 15 savaştan da fazla attım he. Şu anda ben bu DP'yi de efsaneviyi de alırdım yani. Tamamıyla unutmuşum. Of of, gene 15 maç daha atacağız mecburi. Sonra 40 düşman yok edeceğiz. Sonra Tera oynarım ben burada. Bunlar da gelmemiş zaten. 20 story DC.
Bu da Brawl Pass özel. Bu sezon Brawl Pass zor ama bakarız. Bakarız gençler ya. Olmaz. Şimdi gençler size, videoyu kapatmadan önce sizlere bir şeyler söyleyeceğim. Şimdi max rank yapmayanlar var, yapamayanlar var daha doğrusu. Nasıl desem, hesabın gayet güzel fakat max rankta zorlanıyorsun. Levelin var fakat atamıyorsun vesaire. Ben bunu size kolaylaştırmak için küçük bir ücrete tabi olacaksınız. Tabi de ya yüksek bir ücret değil bu. Nasıl desem, ben zaten fiyatları yaparım ekrana, daha doğrusu koyarım ekrana. Shopier linki vereceğim açıklamada. Oradan satın alıp ID'nizi yazacaksınız. Size ulaşabileceğim bir yere yazacaksınız. Ondan sonra rahatlıkla ben ve profesyonel oyuncular size yardım edecek boost almakta. Her türlü boost olur bu arada. 1000 kupaya, 1100 kupaya, 1200 kupaya gider. Böyle artıyor zaten. Ben fiyatları ekrana koyacağım. Hoşuna giden olursa Shopier linkine tıklar. Oradan bana da ulaşır. Ay ben bunu satın aldım der. Ben de zaten bakıyorum gerçekten satın almış mı diye. Gerçekten satın almışsa iki tane adam yolluyoruz. Size zaten bir saat içerisinde çok sağlam bir şekilde istediğiniz max rankı yapmaya yardım edecek. Her neyse gençler, bugünlük bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım alanlarınız da olur yani. Level atmayacağım çünkü yetmez diye düşünüyorum. Tekrardan söyleyeyim. Max rank yapanları varsa, yapamayanlar varsa o boost'u alaraktan kolay bir şekilde kupasını kasabilir ve hesabınızı istemiyoruz. Siz bana ID'nizi vereceksiniz. Ben de size iki bir hesaptan istek atacağım. Ondan sonra ulaşacağım. Diyeceğim kardeşim satın almışsın şu bu bu vesaire. Sonra size yardımcı olacağız işte kupanızı kasmakta ve kolay bir şekilde istediğiniz karakterinizi max rank yapacaksınız. Neyse bugünlük gerçekten bu kadardı. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyorum. Bay bay.